Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sizler için harika iki tane sorum var. Ben bu soruları sınavda bekliyorum değerli arkadaşlarım. İnşallah çıkar da yaparsınız. Yayınımız üç D yayınları. Konumuz uluslararası ilişkilerde denge stratejisi. Hazırsanız hemen ilk sorumuzdan başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Ayrıca bu paylaşımlar kısa ve etkili çalışmalar başlığı altında oynatma listesinde toplanmış değerli arkadaşlarım. Göz atabilirsiniz. Sizlere çerez niyetine sunuyorum bu soruları. Ama bu iki soruyu ben bekliyorum. Buna benzer iki soru ben bekliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım değerli arkadaşlarım. İlk sorumuz. İnşallah yanlış yapmayız. Osmanlı-Rus mücadelesi ve bu mücadele sırasında yapılan antlaşmalarla ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi hatalıdır? Soru köküne dikkat et. Pat diye atlama. Şimdi değerli arkadaşlarım. Küçük Kaynarca Antlaşması. Ne diyor hocam? Şöyle yapalım. Ruslar İstanbul'da elçilik kurma, Karadeniz'de üs bulundurma, kapitülasyonlardan yararlanma ve Ortodoksları himaye hakları elde etti. Doğru mudur? Doğrudur. Osmanlı Devleti değerli arkadaşlarım, Osmanlı Devleti bu antlaşmada ağır yara almıştır. Osmanlı Devleti belki de tarihin en ağır antlaşmalarından birini imzalamıştır. Ayrıca şimdi bu bilgileri verdik ya, ilk defa savaş tazminatı da ödüyor değerli arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Osmanlı Devleti'nin savaş tazminatı ödediği ilk antlaşma hangisiymiş? Kaynarca. bin yedi yüz yetmiş dokuz Aynalık Avak Telkinnamesi. Ruslar Kırım'daki Rus yanlısı yönetimi Osmanlı Devleti'ne kabul ettirdi. Hangi hanlıktan bahsediliyor? Şahin Giray'dan bahsediliyor değerli arkadaşlarım. Rus yanlısı Şahin Giray'ın hanlığı onaylandı. Doğru. bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması. Osmanlı Devleti Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul etti. Sırasıyla Kırım'ın elden çıkma sırası. bir, iki, üç. bin sekiz yüz on iki Bükreş. Osmanlı Devleti Sırplara ayrıcalık verdi. Osmanlı Devleti tarihinde ilk tarihinde ilk defa bir azınlığa ayrıcalık verdi. O azınlık Sırplardır. bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması. Osmanlı Devleti Sırpların bağımsızlığını ve Yunanlıların buradaki özelliğini kabul etti. Tam tersi Osmanlı Devleti Yunanlıların bağımsızlığını, bak bu buraya gelecek, ve Sırpların özelliklerini kabul ediyor değerli arkadaşlarım. Tam tersi. Cevabımız E şıkkı. Dikkat edelim. Sınavda pat diye atlamayalım. Bu niye T'ye benzememiş? Cevabımız E şıkkı. İkinci soruya gidelim. Hadi bakalım. Metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması doğru olur? Kavram sorusu. Dikkat ediyoruz. Düşüncesini savunanlarda peygamber zamanındaki hayat tarzına dönüş düşüncesi vardı. Bunun için peygamber devrinde var olmayan yahut hoş karşılanmayan ne varsa yasak edilmeliydi. Onlara göre altın ve ipek kullanmak günahtı. Mezarın değil ziyareti, yerinin belli olması bile haramdı. İlk akıl yürütenin şeytan olduğu gerekçesiyle aklın kullanılmasına da karşı çıkıyorlardı. Ayrıca Kur'an-ı Kerim ile hadisi şeriflerden sonra İslam hukukunun diğer iki kaynağı olan icma, yani bir konuda alimlerin ortak kararı ve kıyası, yani yeni ortaya çıkan bir durumu eski hükümlerden faydalanarak açıklığa kavuşturma reddetmektedirler. Yani bunlar Açıklamayı, bilimi, her şeyi reddediyorlar değerli arkadaşlarım. Osmanlı'da ortaya çıkan bu duruma biz ne diyoruz? Osmanlı'da ortaya çıkan bu duruma biz Vehhabilik diyoruz değerli arkadaşlarım. Panslavizm, Rusları tek çat, e, özür dilerim, Slavları tek çatı, tek çatı altında birleştirme idealidir. Kimlerin idealidir bu? Rusların değerli arkadaşlarım. Öyle diyecektim. Panslavizm, tüm İslam ülkelerini tek çatı altında birleştirme idealidir. Ümmetçilik, İslam kardeşliği anlamı taşıyor değerli arkadaşlarım. Yine Müslümanları tek çatı altında toplama, halifenin etrafında birleştirme ideali. Ayrıca ilerleyen zamanlarda zaten Osmanlı'yı Osmanlı'yı çöküşten kurtarmaya yarayan bir fikir akımı haline gelmeye çalışacaktır. İslamcılık başlığı altında. Grek projesi. Rusya, Avusturya Birliği ile ortaya atılan gizli plandır değerli arkadaşlarım. Bu plana göre Osmanlı toprakları Avusturya ve Rusya arasında paylaşılacaktır. Cevabımız Vehhabilik olacaktır. Beklediğim iki soru tipi bu şekilde. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.